Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda size güneş enerjisi konusunda yapmamanız gerekenlerden bahsetmek istiyorum. Birinci öncelikli olarak anlatacağım şey bu konuyu hafife almamanız. Küçük bir santral yapıyor olabilirsiniz veya devasa bir güneş enerji santrali yapıyor olabilirsiniz. Ama bu işi basite indirgediğiniz zaman basit ne olacak ki, panel alıyoruz, inverter alıyoruz, elektriği bağlıyoruz, çalışıyor gibi bir yaklaşımla bu konuya yaklaştığınızda problemler beraberinde gelme ihtimali çok yükseliyor. O yüzden en başında 1 kW'lık sistem de yapsanız, 1 megawattlık devasa bir santral de yapsanız veya daha fazla, bu konuyu hafife almayın. Size en büyük önerim bu olacaktır. İkinci yapmamanız gereken ya da bizim önerimiz olacağını söyleyeceğim şey, ucuzun ucuzu her zaman vardır. O yüzden daha ucuz panel, daha ucuz inverter, daha ucuz kablo, daha ucuz konstrüksiyon gibi arayışlar içerisine girmeyin. Sonuçta bu işin uzun yıllarda çatınızda veya arazinizde olacağını düşündüğünüzde ucuza kaçmanın size uzun vadede problemi yaşatacağını, beraberinde getireceğini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Üçüncü olarak bir diğer yapmamanız gereken konu bence malzemeleri ben alayım abi sen bunların montajını yap şeklindeki yaklaşımlar. Bu da maalesef ülkemizde çokça rastladığımız bir yaklaşım tarzı ama bu konuyu tamamıyla anahtar teslim iş yapan EPC olarak adlandırdığımız firmalara vermek ve bütün sorumluluğu da onun üstünde tutmak bence en doğrusu. Bir diğer husus, ya bu konuyu yapmak için teknik danışmana gerek yok. Biz 3-5 yerden teklif alırız. Aldığımız teklifleri hepsini üst üste koyduğumuz zaman bize belli bir yol haritası çıkar. Biz de o haritaya göre şekilleniriz. Çatıdaki malzemelerin alımı, seçimi ve firmaların hangisiyle yola devam edileceğini kararlaştırırız düşüncesi kesinlikle çok doğru olmayan bir düşüncedir. Bunu deneyerek öğrenebilirsiniz. Birkaç firmadan teklif aldığınızda doğru yolu bulmak yerine kafanızın daha çok karıştığını göreceksiniz. Bu 1 kW'lık veya 3 kW'lık küçük bir çatı kurulumu da olabilir veya fabrikanızın çatısına kuracağınız 40 kW, 50 kW, 100 kW ya da 500 kW, 1000 kW gibi ya da daha yüksek güçlerde. Aman dikkatli olun. Bu konuda biraz bütçe ayırın. Teknik danışman size emin olun aldığı paradan daha fazlasını kazandıracaktır. Tabii ki bu işi layıkıyla yapan teknik danışmanlardan bahsediyoruz. Yoldan geçen herkes ben danışmanım diyebiliyor ya da ben güneş enerjisinde kurulum yapıyorum diyebiliyor maalesef. Bunun için herhangi bir yetkilendirme belgesi henüz yok. Keşke olsa.
O sebeple dikkat etmeniz gerekir. Kendinizi EPC firmasının teklifleriyle sınırlandırmamanız gerekir. Onun insafına bırakmamanız gerekir. Bir diğer yapmamanız gereken konu çatı izolasyonu ile ilgili sıkıntılar doğurmamak. Çatıda kurulan güneş enerjisi santrali aşağıda yaşam alanınızı veya binlerce dolarlık cihazlarınıza su damlatırsa bu yatırımın hiçbir anlamı yok. O yüzden izolasyon konusunda da çok ciddi çalışmalar yapılmalı. Önceden hesaplanarak düzgün malzemeler kullanılmalı. Bu konudaki maliyetlerden de kesinlikle kaçınılmamalıdır. Aman dikkat edin. Bir diğer yapmamanız gereken konu bence iş güvenliksiz olmamalı. İş güvenliği konusu bizim için oldukça önemli ve çatıya çıkan, oradaki çalışan personelin de güvenliği, sorumluluğu size ait olacak. Sizin çatınızda çalışıyor olacak. O yüzden bulduğunuz firmanın da doğru düzgün bu şartlara uygun bir şekilde çalışan firma olmasına dikkat etmenizi öneririm. Aksi takdirde oluşacak sıkıntılar bütün her şeyi bir kenara bırakın, vicdani olarak sizi rahatsız edecektir. Bu konu çok önemli bence. Çok dikkatli olmakta fayda var. Bir diğer önemli konu bence en sona bıraktım ama standart bilinen bir şey. Ustaya parasını en başında tamamıyla vermemek bence çok önemli bir şey. Ustalarla uğraşanlar bilir. Ücretinin tamamen alan birçok usta ya da ne bileyim tecrübelerimizden kaynaklı bize denk gelen ustalar, öyle söyleyelim. Maalesef işi biraz ağırdan alma, biraz yavaşlatma, tam zamanında bitirememe gibi, o motivasyonu yitirmek gibi durumlarla karşılaşılabiliyor. O yüzden güneş enerjisiyle ilgili de herhangi bir firma ile anlaşırsanız ücretin tamamını en başta muhtemelen vermezsiniz ama yine tekrar uyarmak isterim. Ücretin tamamını en başta vermeyelim. Bu anlattığımız başlıklar umarım size farklı bir bakış açısıyla konuyu değerlendirme anlamında yardımcı olmuştur. Eğer böyle olduysa videomuz amacına ulaşmıştır. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.